Doğru.
Noktayı bulamayınca işte sıkıntı oluyor.
Tabii ya, usul, kural öğrendim, istediğin gibi doldurun bu manayı. Ne acayip bir şey ya. Kendi böyle şey yaptın mı o kadar keyif veriyor ki.
İşte abi Risale-i Nur'la mecra veriyorsun duygularına. Doğal mecrasının helalini gösteriyorsun. Mesela sel geliyor. Sele gelme diyemezsin. Önlemi ne? Gelme kardeşim gelme. Senin için bir evet musibet gibi gözüküyor ama umum insanlar için, umum kainat için ne kadar hikmetleri var o selin, o yağmurun, değil mi? Ama sen suyu kesminden diyor yani üstad. Suyu kesminden gitmiş dere yatan ev yapmışsın. Yapma. Ne yap?
İslah et.
Sel gelmeyecek yere yap. Veyahut da derenin içini temizle. Ne yapması gerekiyor? Yani mecra ver. Hakikate mecra ver.
Yani suyun önüne çıkma. Suyu hayra tebdil et. Yahudi de şöyle yapıyor. Toplumsal bir temayülü önüne çıkmıyor. O çıkan gücü kendi lehine döndürüyor.
Evet.
Mesela diyelim ki sağda yani bir parti çıkıyor. Engellemiyor. Tamam çıksın. Arkada gizli ona diyor ki liderle benimle anlaşacaksın. Tamam sen toplumun temsilcisi ol. Toplum seni istiyor. Ben seni yok etmeyeceğim. Ama sen benim adıma çalışacaksın.
Cemaatlere de aynısını yapıyor, değil mi?
Cemaatler aynı yapıyor.
Adam zannediyorsun Nurcu.
Evet.
Nurculuğa hizmet diyor. Sen de halis bir niyetle dershaneye gidip geliyorsun. Ama hulul tarzında kafayı ele geçirmiş adam seni Yahudi'ye hizmet ettiriyor.
Hizmet ettiriyor. Çünkü başın nereye hizmet ediyorsa hiç senin haberin olmadan senin hizmetin de ona mal oluyor.
Risale-i Nur okumadığı için bakış açısını da alamıyor.
Ha tabii.